İzmit Tüpraş Rafinerisi'nde kadınlarla buluştuktan sonra ekibimle birlikte uçağa atladım, Batman'a geldim. Çünkü Batman'da da sahada çalışan kadın operatörler ve mühendisler var. Gelin şimdi birlikte bu sektörde kadın olmayı onlardan dinleyelim. Tüpraş ilk yenilenebilir enerji yatırımını burada yaptı. Yani Batman'da. Şimdi bir güneş tarlasındayız. Şu anda atık arıtma tesisindeyim. Sanıyorum su sesi size geliyordur. Helin Hanım, sizin çalıştığınız sahaya geldik. Dolum tesisi burası. Çok sıcak Batman'da hava. Bu zor şartlarda çalışmaya devam ediyorsunuz. Öncelikle tüm ekibi tebrik ederim.
Batman'a gelmek de çok farklı bir tecrübeydi benim için. Geliş o geliş. on senedir buradayım.
Böyle kırmızı rujunuzu sürmüşsünüz, hem de mavi ojeler, böyle çok hoşsunuz.
Teşekkür ederim.
Kimse kendi özünü de kaybetmesin bu işleri yaparken.
Kesinlikle.
Farklı tepkiler aldığım oldu. Demotive edici sözler duyduğum oldu. İşte rafineride kadın çalışabilir mi, yapabilir mi? Ben daha çok azimle, hırsla çalışmaya devam ettim. Hem kendim için hem de benden sonra gelecek olan kadın çalışma arkadaşlarım için bir örnek olmak istedim.
Merhaba, Batman'da Tüpraş Rafinerisi'ndeyiz. Burası bin dokuz yüz elli dört yılında kuruldu. Türkiye'nin ilk en önemli sanayi tesislerinden biri. Ve dolum atölyesindeyiz, dolum tesislerindeyiz. Yanımda operatör Helin Hanım var. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Beni misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Heyecanlıyım. Burayı yıllar önce görmüştüm. Yeniden görme fırsatı buldum. Ama o zaman pek kadın yoktu. Şimdi kadınlar da var.
Evet.
Ne güzel. Nasıl oldu? Siz burada çalışmaya nasıl başladınız? Öncelikle ne okudunuz?
Ee, şöyle, ben Batman Üniversitesi'nde rafineri ve petrokimya okudum. Ee, okuduğum sırada yine Batman Tüpraş Rafinerisi'nde gelip staj yaptım. Ve okulu bitirdikten sonra bir dönem başka bir yerde çalıştım. Sonra tabii ki buranın iş alımlarını bekliyordum. Başvurdum. Ee, istediğim oldu. Çok mutluyum bu konuda.
iki bin on bir yılında Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliğinden mezun oldum. Mezun olduktan hemen sonra da Tüpraş Batman Rafinerisi'nde işe başladım. Ee, o dönemden beri de çalışıyorum. on senemi doldurdum. Ee, üretim müdürlüğünde çalışıyorum. Yani ilk girdiğimde de işletme şefi olarak başlamıştım. Şu anda da e, proses ve enerji yönetimi baş mühendisi olarak devam ediyorum.
Nasıl Batman'da hayat?
Batman'da hayat güzel. Sıcak bir memleket her şeyden önce.
Evet, burada da gerçekten İstanbul buz gibiydi. Bayağı ısındık. <laughs>
Aynen, aynen. Ee, insan da sıcak bir yer. Ee, uyum sağlaması her şeyle güzel bir yer.
Yaklaşık dört yıldır Tüpraş'ta çalışıyorum. İşletme şefi olarak aynı zamanda rafinerinin çevre prosesine bakıyorum.
Ee, ne yapıyorsunuz burada? Bana bir hani sürecin nasıl işlediğini anlatabilir misiniz?
Tabii ki araçlarımız sabah turnikelerden geliyorlar. Belirli kontrollerden sonra boşalan adalarımızın altına araçlarını yerleştiriyorlar. Merdivenleriyle tankerin üstüne çıkıyorlar ve bütün K K D'leri uygunsa barkod numaralarını girerek dolum sürecini başlatıyoruz.
Baştan sonuna kadar siz bu süreci yönetiyorsunuz.
Evet.
Tabii burası çok özel bir yer. Ben de geldiğimde şaşırdım rafinerinin içinde böyle bir yer gördüğüm için. Burası ne zaman kuruldu? Siz burada neler yapıyorsunuz? Bir gününüz nasıl geçiyor?
iki bin yirmi bir yılında biz Haziran ayında devreye aldık bu tesisi. Bu işe başladığımızda ikizlerimi bekliyordum. Benim ikizlerim şu an dört yaşındalar. Yani bu santralle neredeyse yaşıt gibiler. Arkamızda bulunan rafinerimiz fosil yakıtlar üretiyor, fosil yakıtlarla çalışıyor. Şu an yenilenebilir enerjiyle, güneş enerjisiyle besleniyor. Elektriği şu an yüzde yüz olarak bu santralden sağlıyoruz.
Bir de bir projesi var e, Tüpraş'ın, Vardiyada Kadın diye e, ve o e, projenin de başladığı yermiş burası ve siz de o projeye katılan ilk kadınlardansınız.
Evet.
E, çok heyecan verici ama tabii ilk olmak e, kolay da değil. Çevreniz nasıl tepkiler verdi? Hani rafineride çalışıyorum dediğinizde e, çevrenizdekiler, e, komşularınız, akrabalarınız, arkadaşlarınız nasıl tepkiler veriyorlar?
Eee, tabii farklı tepkiler aldığım oldu. Ben daha çok, e, azimle, hırsla çalışmaya devam ettim. Hem kendim için hem de benden sonra gelecek olan kadın çalışma arkadaşlarım için bir örnek olmak istedim.
Batman'a gelirken ailem dahil, arkadaşlarım, emin misin? Gerçekten gitmeli misin? Rafineri zor, sana göre mi? Çok denildi. Fakat hiç, hiçbir şekilde şüphe yoktu içimde. Tüpraş'ta çalışmak istiyordum. Batman'a gelmek de çok farklı bir tecrübeydi benim için. Geliş o geliş. on senedir buradayım.
Şimdi hani Tüpraş'ın içini gezince evet kadınları görüyoruz. Her tarafta var kadınlar. Tüpraş'ta çalışan erkekler de alışmışlar bu duruma. Ama dışarıdan gelen tankerler için nasıl oluyor? Yani bunların şoförleri sizi ilk gördüklerinde nasıl tepkiler verdiler?
Onlar da bir zaman boyunca tabii ki şaşırdılar, yadırgadıkları dönemler oldu ama onlar da sonrasında bize alıştılar tabii.
Size soru soran var mı? Hani ablacığım, bacım burada ne işin var, ne yapıyorsun diyenler var mı?
E, tabii ki bu şekilde konuşmalara çok şahit olduk ama dediğim gibi bir süre sonra onlar da bunun normal bir şey olduğunu, erkekler gibi kadınların da burada çalışabileceğini anladılar ve alıştılar bize.
Ne işin var orada? Çevre mühendisisin, hani git işte belediyede çalış veya işte peyzaj yap.
Hı hı.
Bilmiyorum artık çok farklı şeyler söyleyenler olabilir. Öyle öğüt verenler oldu mu, nasihat edenler oldu mu?
Evet, kesinlikle oldu. Hani rafineri ortamı çok zor bir ortam. Eee, iş özel yaşamını kuramıyorsun, bu seni yıpratmıyor mu gibi geri bildirimler alıyorum. İşimi sevdiğim için ve yaptığım iş beni tatmin ettiği için e, bunlar benim e, gözümün önüne gelmiyor yani hani e, çok işte takıldığım noktalar olmuyor.
Sanıyorum şöyle bir şey var. Ben daha önce İzmit Rafinerisi'nde gezerken de onu gözlemledim. Hem Ar GE'deki arkadaşlarınızla konuştum, hem sahada çalışan kadınlarla konuştum, kadınlarla erkeklerle konuştuk. Tabii böyle rafineri e, mühendislik için de çok heyecan verici bir alan. O yüzden de çok e, mühendisler burada çalışmak istiyorlar aslında. Fakat bugüne kadar yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da pek e, rafinericilikte, özellikle de enerji sektöründe kadınlar fazlaca yer alamamış. Umarım e, bu engeller, bu cam tavanlar kırılır ve daha çok kadın olur. Ve tabii ki iş ve özel hayat dengesi. Onu nasıl kuruyorsunuz? Sizin özel hayatınızı nasıl etkiliyor?
Kendi seçimim olduğu için, e, mesleki açıdan tatmin olduğum için E, bu aslında beni demotive etmiyor. Hani aksine motive ediyor. Çünkü e, günün sonunda bir şeyleri çözümleyebilmek, bir şeyleri üretebilmek mutluluk veriyor açıkçası, öyle diyebilirim. Şu an atık su arıtma tesisindeyiz. E, ilerleyen dönemlerde e, geri kazanım projelerimiz olacak Batman Rafinerisi için. İzmit ve İzmir Rafinerimize zaten geri kazanım ünitelerimiz var. Arıttığımız suyu oralarda zaten prosese tekrar kazanıyoruz ve kullanıyoruz. E, Batman Rafinerisi için de e, bu, bu tür projeler devam ediyor.
Ben böyle sizleri görünce çok hoşuma giden bir şey var. Şimdi bu kıyafetleri giyiyorsunuz. Biraz önce de arkadaşlarınızla konuştum. Her gün bu kıyafetlerle geziyorsunuz. Hı hı. Genelde kadınlar her gün aynı şeyi giymek istemezler. Bir, e, bu sizi nasıl etkiliyor onu sormak istiyorum.
Evet. Kıyafeti giyince aslında kadın erkek cinsiyet ayrımı ortadan kalkmış oluyor.
Evet.
Herkes eşit oluyor.
Ve sizi aslında birçok tehlikeden de koruyor bir taraftan. Ama çok hoşuma gitti, söylemeden edemeyeceğim. Hem böyle kırmızı rujunuzu sürmüşsünüz hem de mavi ojeler, böyle çok hoşsunuz.
Ha, teşekkür ederim.
Böyle de olmaya devam edin. Peki sizi şimdi bu kıyafetlerle görünce o dört yaşındaki fıstıklar diyeceğim. <laughs> Ne diyorlar? Anne niye sen hep bu kıyafeti giyiyorsun diyorlar mı? Rafineriye gelmek istiyorlar mı? Burayı gördüler mi? Onların tepkileri nasıl?
Çok merak ediyorlar. E, rafineriye ne yazık ki hiç gelmedik ama bu sahayı dışarıdan gördüler ve hatta bizim flare'ımız var yanan bir ateş üzerinde. Ee, sürekli onu işte annenin bu diye sürekli ona o şekilde tabir ediyorlar. Ben görev evine her akşam gittiğimde mesela şunu çok karşılaşıyoruz. Benim gibi birçok işte kadın çalışan arkadaşım var bu şekilde giyinen. Onları gördükleri anda anne diye koşup geliyorlar, bir bakıyorlar anne değil. <laughs> O tür şeyler çok oluyor.
Ee, peki evet, burası böyle bir taraftan da işte sahadasınız, bütün gün ayaktasınız, yorucu bir iş, sürekli dikkatli olmak zorundasınız.
Evet.
Doğru söylüyorum değil mi bütün bunları?
Tabii ki.
E, peki eve gittiğinizde durum nasıl?
Ee, eve gittiğim zaman bazı günlerimiz gerçekten çok yoğun, çok tempolu geçiyor, çok yorgun olduğum vakitler oluyor. Ama işte, e, evde, ev hayatımızda eşimle beraber iş paylaşımı, biraz görev paylaşımı yaparak gerçekten, e, birbirimize destek oluyoruz. Bu anlamda da hem çalışma hayatımda hem ev hayatımda olsun gerçekten çok büyük destekçim eşim de.
Benim eşim de Tüpraş'ta çalışıyor. Belki bu sebeple de çok iyi anlıyor olabilir ama e, şu gün ben burada Sena Türkoğlu olarak varsam eğer kesinlikle onun desteğiyle ben buradayım. Çünkü e, eve gittiğim zaman beni birçok noktada destekleyen birisiyle karşılaşıyorum.
Çevrenizde akrabalarınızdan, arkadaşlarınızdan, ya Dicle abla sen ne güzel başardın, işte Tüpraş gibi Türkiye'nin bir sanayi devine girdin, biz de senin yolundan gitmek istiyoruz diyen e, genç kızlar var mı?
Tabii var. Çok uzağa gitmemek lazım. Benim üç tane kız kardeşim var.
Oo.
Onlara kesinlikle rol model olduğumu düşünüyorum. O açıdan da aslında mutluyum.
Çok teşekkür ediyorum. Bana burada zaman ayırdığınız için bu yüksek tempolu çalışma ortamında.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sizi tanıdığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim ve enerjiniz hiç bitmesin. Çok sağ olun.